Türk Telekom sunar.
Bu geniş alanı da driblingle değerlendirdi Samu Saiz. Thiam'ın koşusunu gördü. Kaleci Mert çıktı. Thiam yerde, top boşta Mert. Oyunu durduruyor hakem. Eli havada. Bu arada
Zorbay, İlker Coşkun konuşuyor.
Dinliyorum, dinliyorum.
Kalecinin yapmış olduğu faulden dolayı potansiyel bir penaltı için sahada inceleme öneriyorum. Geldiğinde kalecinin rakip oyuncunun dizine dikkatsiz temasını göstereceğim. Sonra oradan oynatacağım.
Tamam. Tamam, bu temas anı.
Oynatıyorum hocam.
Evet.
Tamam abi. Bana göstereceğim başka açı var mı?
Kale arkası var mı?
İlk açıdan normal hızla oynatır mısın bir daha?
Başka.
Az önceki açıdan normal hızla.
Öyle hocam.
Normal hız lütfen, normal hız. Normal hız. Tamam.
Hay bir geldi.
Penaltı veriyorum. Sarı kartı iptal ediyorum.
Anlaşıldı.
V A R incelemesi sonrasında penaltı noktasını gösterdi. Bu arada sarı kartı da iptal ediyor. Top istedi, aldı. Gedson Fernandes, Semih Kılıçsoy, Semih. Rakibinden sıyrılma çabasında Semih, Tayfur, Semih yerde kaldı. Zorbay Küçük penaltı bekliyor Beşiktaşlı oyuncular. Bekleyin dedi hakem.
Zorbay, İlker Coşkun konuşuyor.
Dinliyorum.
Potans e, defans yetmiş beş numaranın yaptığı dikkatsiz hareket için potansiyel bir penaltı için sahada inceleme öneriyorum. Önce yetmiş beş numaranın beyaz dokuza yaptığı hareketi göstereceğim.
Geliyorum abi. Geliyorum, bekle bekle.
Sonra topla oynamadığını göstereceğim.
Tamam, bu temas anı gördüm.
Geri, biraz daha geri gel. Biraz daha geri gel.
Bir kare daha öncesinden alır mısın? Bir kare daha öncesi sonrası.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Evet, devam etsin.
İleri, ileri.
Devam etsin, devam etsin. Evet, okey. Tamam, bir de kale arkası açın varsa topa değmediğinden de emin olayım abi.
İleri.
Evet, bu açı süper. Tamam, penaltı kart yok.
Şu, burada şu temas anı.
Pozisyonu inceledi. Ardından penaltı noktasını gösterdi.
Kızıl'da Gaziantep Futbol Kulübü hücuma çıkma çabasında. Sorescu, Sorescu, Pedro Malheiro takımın sağ beki yine sol bekin yanında. Malheiro Eren'in yanında, müdahale ondan. Trabzonspor geliyor Gaziantep'te. Muhammed Şam'la. Dragus önünde. Nwakaeme çok şık kontrol. Nwakaeme, Anthony Nwakaeme önü kapandı. Orta yaptı. Şut! Kaleci dönen top gol!
Tamam tamam bak geliyor geliyor bak bekle bekle.
Volkan abi, atak başlangıcında potansiyel bir el yüzeden dolayı faul için sahada inceleme öneriyorum. Evet, bu ilk önce yüzünden gözüksün, yüzünden öteki açı. Evet, şuradan bu. Abi önce temas noktasını göreceksin, elin yüzde olduğu bu açıdan.
Hocam hocam gel gel. Kaleye alsana.
Evet, oynatır mısın?
Kaleye al.
Yavaş çekimde oynat, ya, ağır
Hocam gel
Oynat abi.
çekimde oynat.
Bunu bir
yerine alalım seni, gel yerine. Hadi bakalım. Arkadaşlar kulübeye tam izliyor bakın. İzliyor, izliyor, izliyor hocam, izliyor.
tamam.
Diğer, diğer, diğer açıdan da gör.
Kaç numara?
Mavi yetmiş dokuz numara, mavi yetmiş dokuz numara.
Numara kaç? Mavi yetmiş dokuz.
Bir de atak başlangıcın A P P'de olduğunu göstereceğim sana.
Mavi yetmiş dokuza golü iptal ediyorum.
A P P'nin içerisinde pozisyon.
Golü tamam. Tamam abi.
Bekle. Geniş açı.
yetmiş dokuz numaraya golü iptal ediyorum. yetmiş dokuz numaraya sarı kart göstereceğim. Devam et. Devam et. Devam. Hızlandır. Tamam zaten bunun evet. Tamam. Tamamdır.
Ya atak başlangıcına bakıyor geç.
Tamam. Tamam.
Bravo.
Hayır diyor. Gol geçerli değil.
Türk Telekom sundu.